Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlere atama takvimi ile ilgili bu videoda çok önemli bir bilgi vereceğiz. Bununla birlikte gelişmelerden bahsedeceğiz. Lütfen sizlerden ricamız abone olmanız ve videoyu beğenip videoları öne çıkartmanız, öğretmenlere desteğimizi sürdürmeniz. Yani sizlerin de desteğiyle öğretmenlere desteğimizi inşallah sürdüreceğiz. Hemen konumuza geçelim. Biliyorsunuz dün 29 Ekim'de ve bir açıklama bekleniyordu öğretmen atamaları ile ilgili. Ancak maalesef bir açıklama gelmedi. Şimdi bugün herhangi bir açıklama beklenmiyor. 31 Ekim yarın son gün artık. Yani Milli Eğitim Bakanı en son açıklamalarında az çok Ekim sonunda belirtiriz demişti. Artık son bir ihtimal kaldı. O da 31 Ekim arkadaşlar. Yani 31 Ekim tarihinde de eğer ki öğretmen atamaları ile ilgili bir ayrıntı verilmezse Milli Eğitim Bakanlığı'nca şunu söyleyebiliriz ki yani %90 artık Kasım sonuna kaldı diyebiliriz. Öğretmen atamalarının, takvim açıklamalarının vesaire açıklanması için kesinlikle Kasım sonuna kaldığını %90 söyleyebiliriz. Ama dediğimiz gibi çok kritik bir tarih var, o da yarın. Yani yarın bir açıklama gelir mi bilmiyoruz ama Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin Ekim sonu dediğine göre yarın da bir ihtimali var. Eğer yarın da açıklanmazsa zaten atama takvimiyle alakalı bir ayrıntı kesinlikle Kasım sonuna kalacağını söyleyebiliriz. Öğretmen atamaları ile ilgili çok önemli bir gelişme. Yani bu da bir yandan üzen bir gelişme. Halen daha açıklanmadı çünkü. Umarız en kısa sürede de açıklanır diyoruz. Bizler sizlere desteğimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Sizlerden de destek bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.